Çok tatlısınız ama zaman aleyhimize işliyor. Onun için bir an evvel ben çok merak ediyorum menünü.
Brokoli çorbası.
Güzel.
Mütebbel.
Ah mütebbel, bayılırım.
Ha, sever misiniz? Ne güzel.
Severim, çok severim.
Çin böreği.
O güzel ara yemekler bunlar.
Evet. E, iç pilav.
Aa.
Tabii. E, demi-glace sosu, bonfile, bir de ıslak kek.
Demi-glace sosu.
Evet, hazır alacağım onu.
Ne yapacaksın? Ha, demi-glace sosu.
Mecbur hazır alacağım onu.
Ha, peki.
Çünkü kusura bakmasınlar, kemiğin iliğini nereden bulayım?
Aa, aa, aa.
kırk sekiz saat nasıl bekleteyim? Hiç kimse de yapmaz.
Zaten.
Kusura da bakmasın yani.
Bakmasınlar.
Ailenden de görüktü zaten önümüzdeki.
Ne bulurlarsa onu yesinler. Önüne konunu yiyeceksin.
Ay çok bile. Onlara çok bile.
Aa, <laughs> eyvahlar olsun. Salata?
Dilara'ya çok bile. Salatam yok. Bunlar yeter.
Yeter mi?
Evet, bir de ıslak kek.
Tatlı var mı?
Islak kek.
Is Aa, bak zor bir tatlı.
Çok zor diyecekler.
Çok zor yapabileceğim.
Bayağı zor.
Seni zorlar.
Ama önemli olan, dün Aylin de söylemişti.
Lezzet.
Lezzet.
Dünkü tarttan sonra diyorsun zaten.
Ay tart neydi? Ay neyse girmeyeyim konulara. Daha sonra konuşuruz. Tart çok fenaydı.
Daha sonra konuşacak çok şey var.
Çok.
Ama önce seni ne yapacağız? Markete yollayacağız.
Markete gidiyorum o zaman ben.
Hadi Berkaycığım iyi alışverişler.
Öpüyorum, teşekkür ediyorum.
Hadi güle güle görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Hadi biz hiç gıybet
Hadi oy balım, oy şekerim.
Teşekkür ederim canım.
Allah
yapmayacağız. Sen git de bak
Öptüm sizi.
utandırmasın seni. Öptüm, öptüm.
arkandan neler konuşulacak.
Menüyü ben gerçekten çok kolay buldum. Yani dediğim gibi hiçbir zorluk yok.
Menüyü hiç beğenmedim. Gerçekten çok basit bir menü. Bu kadar basit bir menü beklemiyordum. Kaç dakikasını alır? Berkay'ın bu bir saat, belki bir saat her şeye hazır.
Normal bir menü. Bakalım bazı şeylerini iyi yapsa, mesela brokoli çorbasını falan, çin böreği hiç bilmiyorum. Gidip yiyeceğim, bakacağım. E, bonfile bilmiyorum e, nasıl yapacak. İyi yapsa tamam, güzeldir. Normal bir menü. Çok da şey şaşıran bir menü değil. Normal buldum ama eksik var. Salatayı içinde çok eksik görünüyor.
Menüye baktığım zaman hani daha kolay, fazla malzeme gerektirmeyen on on beş parça üründe size menü çıkartacak. Umarım hani lezzetli bir şekilde karşımıza çıkar.
Hazır mısın Berkay?
Yetişmem. Hazırım Gürbüz. Listem çok. Yetiştirmem lazım. Yarım saatim var. Haydi öptüm, görüşürüz.
Ben mutfağa gidiyorum.
Evet.
Tamam.
Öpüyorum ellerinden.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim.
El
Kolay
Allah
öpenleri sağ
gelsin.
sağlıklı ömürler versin inşallah.
olsun. Allah razı olsun.
Hadi kızlar görüşürüz sonra.
<laughs> Kız annem,
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
annem babam var mı yavrum?
Babam rahmetli, annem var.
Öyle mi? Benim de
Anne mutfağa gidecek de.
Babam rahmetli oldu. Ben gidiyorum. Var mı bir isteğin?
sağlık.
Senin de sağ.
<laughs> Allah utandırmasın yavrumu.
Amin. Hadi Berkay'a kucak dolusu başarılar,
Yavrum.
İnşallah
sevgiler.
İnşallah.
inşallah.
Yalnız Berkaycığım, markete girmeden önce maskeni taksan iyi olur.
Hemen takıyorum Gürbüz, bir saniye.
Heyecanlı görüyorum seni.
Gerginim. Nasıl yetiştireceğim? Onlara laf vermemem lazım.
Bence de laf vermemen lazım. Alışverişe neyle başlıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ay gideyim o tarafa, gel.
Dün esip gürlüyordun. Hayırdır bugün sessizsin?
Şeysi onunla bu hiçbir değilmiş ama. Onlar kim canım? Ben onlara cevabını veririm bugün de.
Hadi hadi, Dilara benden daha baskın çıktı desene.
Dilara benden baskın mı çıktı? Çok hay! Buna sadece gülerim.
Öyle mi gerçekten?
Buna gülerim sadece. Dilara bana oynuyor çünkü görüyor ki ben sivrilen bir tipim.
Berkay Bey'in beni kıskandığını düşünüyorum. Çünkü kapıdan girer girmez herkesin yüzünde bir gülücük, bir enerji, bir pozitif vardı. Berkay Bey bana direkt göz devirerek baktı. Ne oluyoruz?
Hayır diyorum ki hani benimle ilgili, benim kişiliğimle, karakterimle ilgili yorum yapıyor. Berkay Bey, siz beni kaç gündür tanıyorsunuz, kaç saattir tanıyorsunuz, kaç kere gördünüz de benimle ilgili yorum yapıyorsunuz. Tutturmuş saçlar Dilara'nın. Velev ki benim ev sahibi söylesin. Hanımefendi sizin de desin. Sana ne? Berkay Bey'e ne yani?
Dilara beni daha ilk günden kıskanıyor. Belli etti bunu.
Aranızda bir gerginlik var zaten.
E baktı ki ben atlıyorum, konuşuyorum. Bir şey. Bu ne kız? Heh. Al, bu ne kız? Bismillahirrahmanirrahim.
O ne acaba?
Pırasa değil mi bu?
Ay inanmıyorum.
Pırasayı tanımadım. Allah beni ıslah etsin. Pırasa mı?
Pırasa mı o? Emin misin?
Gürbüz pırasa değil mi ya?
İyi bak bence.
Biber diyor ayol.
Bence biber Kaliforniya o.
Aa, ay bunu çek, bu, bunu yayınlamayın.
Ya Berkay şaka yaptım, gel al pırasaydı o.
Ama Gürbüz zamanım yok Gürbüz. Niye böyle yapıyorsun?
Ne yani, sen de bize mi şaka yapıyorsun?
Ay heyecandan ben kendimi görmüyorum.
Yarışmacımız manav bölümünden sebze seçmeye devam ediyor. Tanju yok ben pastacıyım, ben ustayım diyor.
Hep ona sığınıyor, farkında mısınız?
Farkındayım tabii ki.
Diyor ki işte yok ben pastacıyım, yok bilmem ne. E yani pastacıysan pastacısın, ben de influencer'ım. E.
Çabuk ol Berkay.
Ay ortalığı inlettin Berkay, markete yıktın seni Allah.
Influencer derken influencer ne demek?
Influencer ben şöyle, benim bir video paylaşım sitesinde programım var. Magazin programı sunuyorum.
Ha, gıybet yapıyorsun yani.
Deli gibi gıybet yapıyorum. Zaten halinden tavrından da belli.
Son olarak kimin dedikodusunu yaptın?
Yarışmacıların dün anneme yaptı. En çok kimi çekiştirdim? Dilara'yı.
Dilara'yı kıskanmış olabilir misin acaba? O da influencer'mış.
Ay kendi influencer sanıyor, gördüm, haberim var. Öyle bir şey yok. Cevaplar veriyormuş da soru cevaplar yapıyormuş bir şey.
Peki hanginizin takipçi sayısı daha yüksek?
Benimki daha yüksek.
Emin misin?
Adımı Berkay soyadımı Demirci olduğu kadar eminim. Bitti mi bir dakika? Ay sarımsak nerede?
Berkay Bey nerede ilerliyor ben hiç görmedim. Kendi dedi ben fenomeni falan diye. <laughs> O şekilde gördüm sadece. Haricinde hiç karşıma bile çıkmadı açıkçası. Ünlüyüm diyorsa ünlüdür, bilemem. Nerenin ünlüsü acaba? Yani neresi acaba? Merak ettim gerçekten. Eve gidince bir stoklayacağım kendisini.
Ben bunu böyle alıyor muyum?
Bir yardım al istersen.
Beyefendi.
Mustafa Bey'e sor istersen.
Mustafa Bey, bunu ben nasıl götürebilirim? Nasıl gö- Var mı? Acil vaktim çok azaldı. Kaç dakika? Gürbüz zamanı söyle.
Eyvah, zamanın kalmadı. Son on sekiz dakika. Brokoliyi unutma.
Ay brokoli.
Nerede brokoli? Seslen istersen.
Brokoli var mı?
Brokoli arayan yarışmacımız marketin depo bölümüne kadar ilerliyor.
Ay Zuhal Hanım görün neler çekiyorum. Zuhal Hanım, Zuhal Hanım.
Neredeymiş brokoli?
Ha burada.
Berkay, depo marketin yatak odasıdır.
Yatak odasını gezmeyi çok severim olduğu gibi.
Bir marketin yatak odasına da girdin ya, tebrik ediyorum seni.
Ben öyleyim. Ay üzüm üzüm şu çekeyim şunu.
Berkay manav bölümünde alışverişe devam ediyor.
Dereotu hangisiydi?
Şurada, şurada.
Bu muydu ay? Bu dereotu değil mi?
Kandırmaya çalışmıyorum.
Bu değil mi? Vallahi bu bak Gürbüz var ya sen çok fena.
Bana gösterir misin?
Ah dereotu.
Kişniş o, kişniş. Sor istersen.
Kişniş mi bu? Abi de soruyorum ay. Kurban olurum, teşekkür ettim.
İşimiz tarlada kaldı.
Can, heh, bak o tarladaymış.
Bence markette zaten beş dakikada çıkar. Markette hiç yorulmaz. Çünkü zaten menüde hiçbir şey yok.
Alacağı bir tane e, patlıcan, bir tane brokoli, bir tane de et. Nokta. Bitti. Islak kek zaten unla, çikolatayla yapılan bir şey yani. Hiçbir şey yok alışverişinde.
Aylin bugün nasıl gelir sence?
Ailem var ya, eve girer girmez mutfak diye dalacak hanımefendi.
Alır mısın onu mutfağa?
Bir tek onu alacağım.
Ya diğerleri de girmek isterse?
Bir umurumda değil.
Berkay Bey'in mutfağını ben e, kapısına kadar gidip, yani masada da izin almayacağım. Kapısına kadar gideceğim aynı bana yaptığı gibi. Çünkü normalde ben mutfağıma girilmesini istemiyordum. Ve ben bunu belirtmiştim. Hiç kimsenin mutfağına girmeyi düşünmüyorum. Sağ olsun ta kapıma kadar gelmiş, mutfağımı görmüş ve diyor ki mutfağınıza girebilir miyim? E zaten girmişsin gelmişsin. E yok mu diyeceğim, hani adam evime kadar gelmiş, mutfağımın kapısına kadar gelmiş. Ben de öyle öyle yapacağım. Gideceğim kapısının önüne kadar e, izninizle girebilir miyim diye soracağım.
Ay koşun. Ay dur kız. Kabartma tozu.
Gel gel Berkay, bak ne buldum.
Ne buldun?
Asıl madem buradaymış bak.
Ay buradaymış, sağ ol, kurban olsunlar sana. Nerede? Hah.
Bak küçük tereyağlar burada.
Bu yeter. Ay bunu pahalıymış kız.
Kremalar da burada.
Bir tane mi lazımdı? Hatırlamıyorum onu da, neyse.
Berkay yemekleri için baharat seçiyor. Peki senin yemeğinden kıl çıkmasına ne diyorsun?
O da bana denk geldi biliyorsun. O da beni bulur.
İnsan kılı o, elini alıp çıkarttın.
Ben o saçı çıkar, niye o tabağı fırlatmadım? O içimde kaldı biliyor musun? Yemin ederim içimde kaldı.
O da orada kaldı.
O da saatlerce orada kaldı zaten. Bak sen beni çok oyaladın şimdi yine.
Bence bu çok ciddi bir olaydı.
Aşırı ve puanımı da ona göre ver.
Bu arada ne arıyorsun?
Bakıyorum. İzin vermiyorsun ki bakmama.
Alışverişe devam eden Berkay et siparişi veriyor.
Bonfile alacağım. Bir de demi-glace sos var, onu almam lazım.
Özel sipariş yani.
Evet.
Özel sipariş hem de. Hazır yani.
Hazır.
Eleştirirler demedi deme.
Umrumda değil, bir de bonfile istiyorum.
Gerçekten mi?
Altı kişilik gibi bir şey yaparsın.
Bonfile hayvanın neresinden alınır söyleyebilir misin?
Yatak bölgesinden.
Yatak mı?
Şimdi sırt bölümünde en yumuşak yani.
Nasıl bir yatak o? Ha.
Et siparişini veren Berkay eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Nerede benim közlenmiş patlıcanım? Heh. Çık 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 Gürbüz çık. Gürbüz hep önümü kestim bugün var ya.
Kaç tane alacaksın?
İki tane alacağım. Bir, bir tane bu. Bir de şunu şöyle.
Gelmişken yağlarını da al.
Yağlarımı da alayım ama sen önümden çıkmıyorsun ki Gürbüz.
Dünkü yarışmacı margarin kullanmıştı.
Sevmem ben çok fazla onu.
Son üç dakika Berkay.
Brokoli, zeytinyağı, tereyağı, içeceğim kaldı.
O zaman koşsana.
Nerede içecek? Sonra içeceğim kaldı. Gürbüz kaç dakika Gürbüz?
Maalesef son üç dakika.
Ay Gürbüz ne yapacağız Gürbüz? Elma suyuyla şeftali suyu alayım.
Alışveriş bitti mi?
Bak böyle sorma bitti diye düşünüyorum. Sen sorunca unutuyorum.
Kasaya mı şimdi?
Koş koş.
Koş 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 koş.
Ne zaman? Ay bir kız çeviremiyorum da koşun.
Market alışverişini tamamlayan Berkay ödemesini yapıyor.
Ne kadar tuttu?
beş yüz kırk dört elli beş.
Görüyor musun Gürbüz?
Tebrik ediyorum seni Berkay.
Buyurun efendim.
Artık bana bir yemek ısmarlarsın bütçenden kalanla.
Bugün beni çok yordun. Yemin ederim. Dilardı, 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 dilardı. Başka hiçbir şey
Ne yapayım, o da sürekli senden bahsediyor.
yok. Anca onu yapar zaten.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Daha bir sürü işimiz var.